كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Evet arkadaşlar. Geldik ikinci meseleye. Üç şey orucu bozmaz. Bir, kan aldırmak. Çoğu cühela var. Çoğu cühela yani onlara cühela demek cahil toplu demek. Aha diyor kan aldırın oruç da gitti. Ya arkadaş. Vücuttan çıkan şey orucu bozmaz. Vücuttan çıkan sadece hani birkaç mesele var, onları konuşacağız. Şöyle orucu bozar. Eğer zevkle insan zevkle boşalırsa oruç gider. Ondan sonra kendini kusturursa kendini kusturursa o zaman gider. Ama onun harici vücuttan çıkan şey orucu bozmaz. Vücuda giren şey orucu bozar. Su, işte ne bileyim ekmek. Her neyse biliyorsun bunları konuşmaya gerek yok zaten. Ne dedik? Kan aldırmak orucu bozmaz. Evet arkadaşlar unutmayın. Ramazan'da olur mu öyle? Birini sağdan soldan duyarsınız ya da birisi size bir şey sorar. Ya mübarek böyle böyle bir şey var, haberin bilgin var mı? Kardeşim kan aldırmak orucu bozmaz. Kan aldırmak yani adam Kızılay'a gidersin, kan bağışı yaparsın, orucun bozulmaz. Devam et. Her Ramazan'da da kan vermeyin. Çünkü bayağı bir şey giriyor. Hatta hemen meyve suyu, kek falan veriyorlarmış herhalde. Ne oluyor? Tansiyon falan düşer, Allah muhafaza. Kaldıramazsın, bayılırsın yani. Bir de mecbur su içmek zorunda kalırsın. Allah muhafaza. İki, az istifra. Ne dedik az önce? Bilerek ve ağız dolusu kusarsan oruç gitti. Ama az kusarsan, az, o zaman yani kendi elinde olmadan olur kardeşim, insanın midesi bulanır, bir şey olur. Ne bileyim yani sebepler çok. Bilemem şimdi kim nasıl az kusar. Adam mesela geceden yer rahatsız olur. Olur kardeşim, Ramazan'da oluyor bazen. Yani biz de rahatsız oluruz. Gece yediği dokunuyor. <laughs> Ya mübarekler de gece adam mangal yapıyor ya. Oh dedim mi? <laughs> Adam ya hakikaten diyor ki gece biz mangal yapıyoruz. Ya ben gözüm kapalı, ben yediğimi yatıyorum aşağı. Yat aşağı diyorum. Hakikaten ya. Diyor sucuk kızartıyoruz, köfte, annem kalkıyor börek açıyor, börek açıyormuş. Ne mübarek kadınmış. Vallahi billahi anlamıyorum millet, bizim millet acayip ya. Hele bizim Tevfik Ramazan'da gece sahur, mahur, iftar ne fark etmez ver. Yani sahurda <laughs> neyse. Evet arkadaşlar, sahurda yediğine de dikkat edeceksin. Acılı macılı sakın ha. Ben Allah için ha, adamın midesi sağlamdır.
Öyleleri var var kardeşim. Adam Meksika biberi yiyor hiç baba bana mısın demiyor. Ben az bir şey biber yesem var ya üç gün ya bak bunu ben burada konuştum. Soğan, sarımsak falan midem beni rahatsız ediyor. Hakikaten rahatsız ediyor. Geçen gün ya dedim bir az bir şey yiyeyim dedim ya az bir şey. Akşama kadar içtiğim sodanın o mide Gaviscon mudur nedir o midelicin haddi hesabı yok. Akşam oldu gece saat on iki yanıyorum. Az bir şey soğan ya. Herkesin midesi bir değil. Ha ne olur kardeşim rahatsız eder seni. Kusma gelir. Az bir şey kusarsan orucun bozulmaz. Ne dedik? Üç şey orucu bozmaz. Bir, kan aldırmak. İki, az istifra. Üç, ihtilam olmak. İhtilam ne bilen var mı? İhtilal değil ha. <laughs> İhtilam yani. Arkadaşlar gece rüyada kamyon devirmek. Bazıları var ya her gece tır deviriyor. Ne mübarek adamsın ya. Oğlum o <laughs> neyse. Arkadaşlar ihtilam olmak şudur. Olur kardeşim insanlık hali. Sahurdan sonra, sahurdan sonra yani imsaktan sonra yemeğini yedin yattın. Ne oldu kardeşim? Gece rüya gördün. Allah selamet versin hamamlık oldun. Çoğu da haberi yok. Diyor işte gece diyor rüya lan. Niye oruç niye tutmuyorsun diyor. Ya diyor gece diyor kamyonu devirdik diyor. He ben de diyor yedim. Diyorum senin haberin yok mu? Aa öyle mi? Arkadaşlar hepinizin etrafında var bunlardan. Ya çoğu da bahane yapıyor. Zaten oh diyor bahane de oldu bana. Çoğu da onu bahane yapıyor. Bir adam gece sahura kalktı. Hanımına bulaşırsa zaten altmış bir boylar. altmış bir boylar ila cehenneme zümraya gider yani Allah muhafaza. Evet öyle bu işin şakası yok. Bizim millet sahura kadar durur durur. Sahurdan sonra kudurur. Şeytan dürter. Hadi hadi lan ne yapıyorsun? Sapık mısın sen? Oruç tutuyorsun mübarek. Şeytan bunu yaptırır arkadaşlar. Nefis şeytan var ya adamı maymun eder. Bu işin şakası yok. Öğlen gelir gözünün önünde hanım lan sapık mısın? Yürü git lan oruçlusun. Yok mu var? Adamın freni patlıyor Ramazan'da. Öğlen vakti gündüz. Ne mevzu var? Ne mevzusu? İşimiz var. Lan ne işi oruçluyuz? İftara kalmış iki üç saat. Yok benim gözüm döndü. Oğlum sapık mısın sen? Git ne halin varsa gör bana ne? He ben söyleyeyim böyle sapık olursa manyak olursa kardeşim karısından uzak dursun yani. Evet karısından uzak dursun. He gelelim mesela mesele meseleye gelemedik ya. Mesela imsaktan sonra rüyalan sabah bir kalktın Allah selamet versin hamamlık olmuşsun. Ne yapacaksın? Gusül abdestini alacaksın, orucuna devam edeceksin. Peki gusül nasıl yapacaksın? Ağız dolusu, yani diyoruz ya az bir şey su, su yutma kardeşim. Buruna çek, geniz yansın çekme kardeşim. Ne yapacaksın? Hafif ağzı, hafif. Hafif ağzını çalkalayacaksın. Boğaza kaçmayacak şekilde. Bak şimdi mesela abdestte bunun vesvesesini yapan çok var Ramazan'da. Diyor ki abdest alırken diyor mesela ben çok korkuyorum. O zaman kardeşim Ramazan'da ağzını çalkalamayacaksın.
Az bir şey su al. Şöyle ağzına hafif ıslat gerekirse. Çünkü ağız çalkalamak farz değil. Hani eksik yaparsan sevabından mahrum kalırsın. Yüz, kol, ayak, baş meshetmek bunlar farz. Bunlardan zaten hani şey kaçacak bir şey yok. Yani orucu bozacak bir şey yok bunda. Hani ayağını hilallerken orucun bozacak halin yok. Ne yaparsın kardeşim? Ramazan'da burun ağzını az çekersin. Gusülde de Ramazan'da kalktın, ihtilam oldun, banyoluk oldun. Hafif ağza, hafif burna. Çok hafif. Bak ayar kaçmasın. Şeytan yapışır. Oğlum az çektin. Çek şunu, çek, çek lan der. Oğlum sen nasıl Müslümansın lan, nasıl gusül abdesti? Şeytan var ya bir takva pozları yapar. Üf. Sana öyle bir gusül abdesti alır ki ama oruçluyken yaptır bunu ha. Normalde oram yıkandı mı? Buram yıkandı mı? Şuram yıkandı mı? Orası kuru mu? Burası kuru mu? Parmağı kulağa soktun mu? Parmağı gözüne soktun mu? Her tarafına sokturur parmağını. Anladın mı? Böyle kardeşler var. Ya geçen bir tane mübarek geldi diyor ki üç saat dedi ya. üç saat banyodan çıkamıyorum dedi. üç saat. Şaka değil arkadaş. Vesvese. Oram mı kuru kaldı buram. Ya diyorum mübarek diyorum. Nasıl bilmiyorum diyor yani. Kalıyor kardeşim diyor. Benim aklım böyle kalıyor. Aha diyor olmadı. Ağzıma mı çektim, kulağıma mı çektim, burnuma mı çektim, oraya mı çektim? Allah selamet versin. üç saat. Ya bir tane ben bunu daha önce söyledim, yine söyleyeyim. Hanım abla mesaj attı. Oğlum diyor yedi sekiz saat banyoda kalıyor diyor ya. Bu hastalıktır arkadaşlar, bu komik bir şey değil. Hastalık ya. İnsanlar ne hale geliyor arkadaş? Bunun şakası yok. Ama böyle kardeşlere anlatacağız arkadaş. Bu vesvese, bunu at üstünden. Yen şunu ya. Ya şeytan seni alt etmeye çalışıyor. Yen şu şeytan artık ya. Ya şeytan senin düşmanın. Nefsin senin düşmanın. Olmadı olmadı diyor. Ya oldu. Ben aldım oldu kardeşim. Abdest aldın mı? Yarım yamalak da olsa aldım de. Yoksa olmuyor arkadaş. O vesvese yenemiyor. Adam ne oluyor biliyor musun? Ondan sonra Mazhar Osman'a yatırıyor adamı. Evet. Deliren var kardeşim öyle. Namaz abdest kalmıyor bak. Adamda namaz abdest kalmıyor. Ne dedik? Üç şey orucu bozmaz. Bir, kan aldırmak. İki, az istifra. Yani az kusmak. İstifrayı bilmeyen olursa az kusmak. Üç, ihtilam olmak. Yani rüyada e, hamamcı olmak. Hamamcı teyze mi diyorlar? Ona da ne diyorlarsa hamamcı olmak ne demekse. Yani rüyada kardeşim anlayacağınız tabirde boşalmak. Dediğim gibi kalkacaksın, gusül abdestini alacaksın. Ama ağza buruna az vereceksin suyu. <coughs> Burayı da anladığınızı umarak geçiyoruz.